Efendim bu arada hani her gün insan hayatında bir şeyler gelişir, her gün insan bir şeyler öğrenir ya. Ben de bu öğrendiklerimi artık haftanın her günü sizlerle birlikte olduğum için biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü zannediyorum ki zaman bu zaman. Her şey seninle başlar diye bir kitabımız var. Bu kitap Mümin Sekman'a ait. Diyeceksiniz ki kitabın özelliği ne? Kitabın özelliği şu. Bunu okuduğunuz zaman kendinizi o kadar farklı yerlerde hissediyorsunuz ki, hayata bakış açınız o kadar değişiyor ki. O yüzden de bu tür kitapların okunması gerektiğine inanıyorum. Ben bu kitabı yarısına kadar okudum ve de dedim ki bugün konuklarımızla, ne yapıyorsun bakayım sen orada? Konuklarımızla bunu paylaşmak istiyorum. Ama tabii paylaşırken de şurada küçük bir yazı var. Onu okumak istiyorum ne demek istediğimi anlamanız için. Lütfen beni can kulağıyla dinler misiniz? Şöyle yazıyor efendim. Çaresizlik öğrenilmiştir. Başarılı olmak da öğrenilebilir. Sende sandığından fazlası var. Gelebileceğin en iyi yere, gelebileceğin en iyi yerde değilsin. Yeni bir hayat için gereken yeni bir akıldır. Doğru şeyi yapmak için yanlış zaman yoktur. Rüzgarı suçlamayı bırak, yelkenleri kullanmayı öğren. Seyirci koltuğundan sıkıldıysan sahneye çık. Zirvede her zaman bir kişiye daha yer var. Başkaları yapabildiyse sen de yaparsın. Her şey seninle başlar. Hayatta ya, tozu, ya tozu dumana katarsın ya da tozu dumanı yutarsın. Seçim senin demiş efendim. Her şey seninle başlar. Yani diyorum ki her gün, hayatta her gün, her sabah kalktığınızda her şeyin sizinle başladığını unutmayın lütfen. Hayata ümitle, huzurla, mutlulukla bakın ki o enerji size doğru gelsin. Diyorum.